İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşımın yolladığı karışımların öz kütlesi 9. sınıf fizik karışımların öz kütlesi konusuyla ilgili bir sorumuz var. Sorumuz Çap Yayınları 9. sınıf fizik seti sayfa 68 soru 8. Sorumuz şöyle. Aynı sıcaklıktaki X ve Y sıvıların öz kütleleri sırasıyla 2 gram bölü santimetre ve 6 gram bölü santimetre küptür. Bu sıvılarda yapılan türdeş karışımın öz kütlesi 5 gram bölü santimetre küp olmaktadır. Buna göre X ve Y sıvılarının karışımdaki kütlelerin oranı mx bölü my ve hacimlerin oranı vx bölü vy kaçtır diyor. Burada biliyorsunuz bir öz kütlede D eşittir M bölü V'ydi. Buradan V yani hacmi kütle ve öz kütle cinsinde ifade edersek M bölü D şeklinde yazabiliriz. Bir karışımın yoğunluğu neydi? Karışım oluşturan sıvıların toplam kütlesi bölü toplam hacim. M1 artı M2 bölü V1 artı V2 şeklinde yazıyorduk arkadaşlar. O zaman biz kütleleri mx kütle oranı istendiğine göre kütleleri mx, my şeklinde yazıp bölü hacimlerini de m bölü d şeklinde. Çünkü V lazım değil bize. Kütleler oranı isteniyor arkadaşlar. Dolayısıyla hacmi ne yapıyoruz? Ekarte ediyoruz. Mx bölü dx, my bölü dy şeklinde eşittir 5 olacak şekilde yazarsak ne yapıyoruz arkadaşlar? Mx artı my bölü mx bölü 2 yoğunluğu dx yerine yazdık. My bölü yoğunluğu 6 idi yerine yazdık. Ve burada payda eşitlersek arkadaşlar soldakini 3 ile sağdakini 1 ile eşitlersek ne olur arkadaşlar? B 3 mx artı 1 my olur. Burasını my olarak yazabiliriz arkadaşlar. Burada işlemi yaparsak şuradaki işlemi şurası 3mx artı 1 artı my diyelim. Şurası da 6 olacak arkadaşlar. 6. Bu işlemi yaptığımızda eşittir 5. Sol tarafın işlemini yaparsak arkadaşlar şununla şu ikisini birden çarpacağız. 6mx artı 6my bölü 3mx artı my eşittir 5 deriz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 6mx artı 6my eşittir 5 kere 3 15mx artı 5 my olur. Biz x'leri y'leri, mx'leri my'leri bir tarafa atarsak, yani x'i sağa my'yi sola atarsak burada ne olur? 6my var. Burada eksi 5 olarak geçer. Burası my olur. Eşittir. 6mx'i karşıya atarsak burada 15mx var. 15'ten 6 çıkarsa bu eksi olarak karşıya geçer. 15'ten 6 çıkarsa 9mx olur arkadaşlar. Bizden istenen oran arkadaşlar mx bölü my oranı. O zaman Çapraz çarptığımızda şu düz halini elde edeceksek o zaman MX'in çaprazına 9, MY'nin çaprazına yanında ne var? 1 var arkadaşlar. Bunu biz çapraz çarptığımızda yine bunu elde ediyoruz. Dolayısıyla kütleler oranı 1 bölü 9 çıkar arkadaşlar. Gelelim hacimleri oranına. Hacimleri oranını da şu şekilde yaparız. Yine aynı şekilde toplam kütle bölü toplam hacim yapacağız. D karışım eşittir MX artı MY DX artı Vx, özür dilerim. Vx artı Vy şeklinde yazacağız. D eşittir M bölü V olduğuna göre buradan V'yi çekersek arkadaşlar, M'i çekersek özür dilerim M. Çünkü M'i götürmemiz gerekiyor. DV cinsinden yazacağız. M eşittir ne olur? DV olur arkadaşlar. O zaman buradan D karışım eşittir dx çarpı Vx artı dy çarpı Vy bölü Vx artı Vy şeklinde yazarız. Bu da kaça eşitmiş karışım? 5'miş arkadaşlar. X'in yoğunluğu 2Vx artı Y'nin yoğunluğu 6Vy bölü Vx artı Vy eşittir 5 dersek, burada içler dışlar çarpımı yaparsak 2Vx artı 6Vy eşittir 5Vx artı 5Vy olur arkadaşlar. Yine X'i sağa atıp Y'yi sola atarsak burada 6Vy var. 5Vy eksi olarak karşıya geçerse burada Vy kalır. Eşittir 2Vx karşıya eksi olarak geçer. 5 var. Burada da 3Vx kalır. Buradan bizden ne isteniyor? Vx bölü Vy oranı isteniyor. Vx bölü Vy oranı. Dolayısıyla yanındakini çaprazına yazacağız arkadaşlar. X'in yanında ne var? 3 var. O zaman X'in çaprazına 3 yazacağız. Vy'nin yanında 1 olduğuna göre çaprazına 1 yazacağız. Bu oranda 1 bölü 3 olarak çıkar arkadaşlar. Soruları lütfen göndermeden önce çözülmüş mü diye daha öncesinden bakarsanız iyi olur. Kanala abone olup bildirimleri açın. Sorulardan haberdar olmak için sorularınızı bana Şeker Fizik Instagram adresinden yollayabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.